Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz daha böyle akademisyenlere yönelik bir video paylaşmayı uygun gördüm. Akademisyenlerin Facebook'u ya da akademisyenlerin sosyal medyası olarak adlandırılan iki tane önemli veya iki tane en fazla bilinen e, akademik paylaşım yapan e, medya platformu var. Sosyal medya platformu var. Bunlardan bir tanesi researchgate, bir diğeri de Academia nokta edu. Şimdi hem researchgate hem de Academia nokta edu yaklaşık on on iki yıldan bu yana faaliyet göstermekte olan siteler olup arkadaşlar bunlar akademisyenlerin yayınlamış oldukları makaleleri, bildirileri ve yapmış oldukları tezleri kendi platformlarında yine akademisyenler arasında paylaşarak bir etkileşim sağlayan siteler. Şimdi günümüzde özellikle kişisel markalaşmada ya da akademik marka oluşturmada doğrusu bu sitelerin büyük bir önemi var diye düşünüyorum. Ondan dolayı da bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle bazı YouTube kanallarında da yine akademisyenlerin Facebook'u olarak adlandırılıyor bu siteler. Bu sitelerde biz neler yapabiliriz? Özellikle researchgate baktığınız zaman Mayıs iki bin yirmi itibariyle on yedi milyondan fazla kayıtlı kullanıcısı mevcut. Yani dünyanın, dünyada bütün alanlarda çalışan on yedi milyondan fazla e, yüksek lisans öğrencisi, doktora öğrencisi, araştırmacı ya da akademisyen bu platformlara üye olmuş ve yaptıkları çalışmaları birbirleriyle paylaşıyorlar. Bu önemli bir rakam. Bu akademik e, markalaşma anlamında, makalelerinizin atıf alması anlamında, makalelerinizin başka insanlara duyurulması anlamında gerçekten önemli bir platform olarak karşımıza çıkıyor. Tabi burada ben kendi makalemi işte ResearchGate'de başka platformlara, başka insanlara açarsam, ben başka dergilerde de copyright formları imzalamışım. Bunların sıkıntıları olur mu? Bu hukuki boyutu doğrusu çok bilmiyorum ama e, bununla ilgili olarak e, çok sayıda e, forumlarda da yazışmalarda da rastlayabiliriz. Fakat bununla ilgili olarak çok fazla paylaşım yapılıyor. Burada amaç e, karşılıklı olarak etkileşim sağlamak, kendi colleague dediğimiz yazarların oluşturduğu, kendi akademik arkadaşlarımızın oluşturduğu insanları da ortak ederek makalelerimizi daha fazla insanlara duyurabilmek. Böylece daha fazla etkileşim sağlamak, akademik e, altyapı oluşturmanın yanında akademik işbirlikleri, akademik etkileşimler sağlamak ve e, bir nevi akademik popülaritemizi insanlara e, anlatabilmek. Çünkü çok fazla sayıda yayın evi var ve bunlar çok farklı disiplinlerde makaleler sunuyorlar. İşte mühendislik, tıp, sosyal alanlar, her alanda e, makaleler sunuyorlar fen bilimleri alanlarında. Bu makalelere e, özellikle yayın evlerinin kendi sitelerinden çoğu zaman e, ulaşamayabiliyoruz. Ama researchgate ya da Academia nokta edu gibi siteler bu sıkıntıları ortadan kaldırabiliyorlar. Yazarın kendisine doğrudan ulaşabiliyorsunuz, etkileşim kurabiliyorsunuz. Ee, işte e, makalesinde anlamadığınız yerleri sorabiliyorsunuz. Hepsinden önemlisi makalenizle ilgili feedback alabiliyorsunuz. Özellikle yeni başlayan yüksek lisans doktor öğrencileri ya da yeni başlayan araştırmacılar yapmış oldukları makalelerle ilgili duayen akademisyenlere makalelerini paylaşarak onlardan feedback alabiliyorlar. Ve o, mak- o akademisyen o makale hakkında söylediği sözler ya da e, makalenin eleştirileri o yazarın kendisini bir adım daha ileriye götürmesi açısından da önemli katkılar sağlıyor. Bu eksiklikleri görerek iki bin sekiz yılında bir virolog, bir doktor ve bir bilgisayar e, işletmeni arkadaş, bilgisayarcı bir araya gelerek iki bin sekiz yılında e, ResearchGate'i kuruyorlar. Şimdi tıpkı Highly Cited e, Researcher listeleri gibi ya da Web of Science gibi, Insight gibi platformların yanı sıra ResearchGate'de sizlere yapmış olduğunuz çalışmalarla ilgili olarak gerek e, size sorulan sorulara verdiğiniz cevaplar, gerek makalelerinizin indirilme sayısı, gerek yaptığınız paylaşımlar, bununla ilgili olarak çeşitli puanlar da verebiliyor. Ve orada da H-index gibi bir rankınız oluşabiliyor arkadaşlar. E, bu da sizi bir nevi güdüleyebiliyor. E, sizin bir nevi popülaritenizi ortaya koyabiliyor. Netice itibariyle bu tür platformlarda e, makaleler paylaşmak ya da insanlarla, akademik camiayla irtibata geçmek biraz daha kolaylık sağlıyor. Ee, işte benim özellikle yüksek lisans doktora yaptığım zamanlarda bir kişiye mektup yazıyorduk ya da makaleyi mektupla gönderiyorduk. Onun cevabının gitmesi, onun kişinin vakti olup size cevap yazması, sizin onun elinize ulaşması inanın ki bazen aylar alıyordu. Ama şimdi e, insanlar popülaritelerini de artırmak adına, akademik markalarını da artırmak adına bu tip e, siteleri kullanarak sizlere çok daha hızlı dönüşler sağlayabilmekte. Aynı zamanda buralar bir literatür araştırması olarak da karşımıza çıkıyor ve sizlere özellikle alert kısımlarında uyarılar verebiliyor. İşte falanca hocanın falanca yerde makalesi yayınlandı, bunu indirebilirsin, okuyabilirsin anlamında sizi de bilgilendirmiş oluyor arkadaşlar.
E, bu platformlara üye olmak çok zor değil. İşte belirli klasik e, internet sitelerine abone olmak ya da üye olmak gibi bilgiler neler içeriyorsa siz de bu sitelere kolaylıkla abone olabiliyorsunuz. Burada maksat e, insanlarla özellikle akademik camiada irtibata geçip akademik etkileşimi bir nevi artırabilmek. Günümüzde insanlar yaptıkları makaleleri, yayınladıkları çalışmaları Facebook gibi, LinkedIn gibi, hatta Instagram gibi platformlarda da yayınlatıp insanlara bu alanda hem sevinçlerini paylaşabiliyorlar hem de insanlardan feedback alma adına, makalelerin indirilmesi ve okunulması adına diğer platformlarda kullanabiliyorlar. Ama dediğim gibi researchgate ya da Academia nokta edu veya bunun gibi bazı platformlar bu tip çalışmaları kendi içinde özelleştiriyor ve doğrudan kişilere ulaşımını da sağlıyor. Çünkü siz oraya anahtar kelimelerinizi girdiğiniz anda sizin, e, sizi, daha doğrusu başka insanların size ulaşmaları ya da researchgate platformunun size ulaşımı çok daha kolay olabiliyor. Buradaki e, çalışmalar işte data mining gibi yapay zeka programlarıyla sizin çalışma alanlarınızla başkalarının çalışma alanları kolayca örtüştürülerek sizlere e, makalelere e, çok hızlı bir şekilde ulaşım e, sağlanabiliyor. Burada bazı forumlara da katılabiliyorsunuz. Bazen yeni fikirler de geliştirilebiliyor ve belki ileride, benim öngörüm şöyle, ilerleyen zamanlarda işte Covid on dokuz pandemisinden dolayı da artan online etkileşimle beraber belki bazı sempozyumlar, bazı kongreler de bu siteler üzerinden gerçekleştirilebilecek ve insanlar burada akademik e, bilgi alışverişi ya da akademik e, çalışmalarını, laboratuvar ortamlarını buralarda sergileyebilecekler. Bazı video paylaşımlarını rahatlıkla yapabilecekler diye düşünüyorum. Tabii ki hepsinden önemlisi e, bilgiyi paylaşmadan önce bilgiyi üretmek e, gerekiyor. Değerli bilgiler üretmek, insanlığa faydalı bilgiler üretmek gerekiyor. E, bu tip e, paylaşımlarım yine sizlerle e, yapacağım arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. E, bundan dolayı da kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.